İstanbul'dan bir soru var. Kaderimizi biz mi seçiyoruz yoksa Allah mı? Şimdi kader nedir? Kader takdirdir. Allah'ın ezeli ve ebedi ilmiyle kulunun ne yapacağını bilmesi ve onu yazmasıdır. Ve vakti geldiği zaman da takdir ederek olayı gerçekleştirmesidir. Yani Allah yazdığı için biz onu yapmıyoruz. Yapacağımızı bildiği için yazıyor. Allah bizi zorlamıyor. Yapacağımızı bildiği için yazıyor. Onun için kaderi doğru anlamak lazım. Yani eğer kaderin ne olduğunu bilirsek zaten bu soruya da gerek kalmaz. Şimdi kaderimizi biz mi seçiyoruz, Allah mı seçiyor? Biz mi tayin ettik, Allah mı tayin ediyor? Yani kader ne bir kere? Kader Allah'ın bilmesi, yapacağımız şeyi bilmesi. Allah yazdığı için biz onu yapmıyoruz. Yapacağımız için Allah yazıyor. Biliyor ve onu yazıyor. Allah'ın ilim sıfatının gereğidir kader. Yani hadiste var kader ama hadiste olmasaydı bile Allah'ın ilim sıfatı Kur'an'da da var. Allah her şeyi bilendir. Dolayısıyla bizim ne yapacağımızı da bilendir. Ve onu yazmıştır. Kader budur. Yazdığı için onu yapmıyoruz. Yapacağımız için yazıyor. Bu genel olarak böyledir. Ama kaderde bazı özel konular var ki yani Allah öyle yazdığı için öyle olur. Bazen de öyledir. Onlar bizim cüz'i irademizin dışındaki konulardır. Ondan mesul değiliz. Mesela deprem olacak diye yazar Allah, deprem olur. Altında kalır, ölürüz. Allah öyle yazdığı için öyle olmuştur. Ondan mesul değiliz. Biz neyden mesulüz? Kendi irademizden, irademizle seçtiklerimizden. Cüz'i irade diyoruz. İnsana verilen irade. Külli iradeden mesul değiliz. Deprem külli iradeyle oluyor. Ondan sorumlu değiliz. Mesela birisi diyelim ki arabayı serserice kullanıyor. Sen bakıyorsun, diyorsun ki bu en son kaza yapar ve yapıyor. Şimdi sen böyle düşündüğün için mi kaza yaptı? Yok. O yapacağı için sen böyle düşündün.
Ya da mesela takvimde diyor ki filan gün filan saatte güneş tutulacak. Takvimde yazdığı için mi tutuluyor? Hayır, tutulacağı için takvim yazıyor. Onun gibi. Allah yazdığı için yapmıyoruz. Yapacağımız için yazıyor. İlminin gereği. Melaike bunu görüyor. Allah'ın ilmini görüyor. Allah ne dediyse aynısı gerçekleşiyor. Melaike bunu görüyor ve Allah'ı tesbih ediyor. Allah'ım senin ilmin sonsuz. Bunun için biz kendi cüzi irademizden sorumluyuz. Namaz kılarsın kılmazsın. Bundan sorumlusun. Cüzi iradenin içinde. İradenden sorumlusun. Adam namaz kılmıyor mesela. Hocam diyor kaderimde var mı? Evet var. O zaman benim kabahatim ne? Anlamıyorsun kaderi. Kaderinde var. Ne var? Kaderinde diyor ki bu adam namaz kılmayacak. Allah biliyor diye yazıyor. Yani seni zorlamak için değil. Allah biliyor ve yazıyor. Böyle olacak diyor ve oluyor. Bu Allah'ın ilminin gereği. Mesela birisini öldürüyor. Hocam bu benim kaderimde var mı? Evet var. O zaman benim kabahatim ne? Sen ne diyorsun yani? Yani Allah beni zorladı. Hayır, Allah seni zorlamadı. Allah sana cüzi irade verdi, akıl verdi, kitap gönderdi, peygamber gönderdi. Ve seni zorlamadı. Senin yapacağını bildi, onu yazdı. Allah'a iftira atma. Bu şeytanın ahlakı. Şeytana Allah Adem'e secde et dedi. Etmem dedi. Etmedi. Ondan sonra da diyor ki Allah'ı suçluyor. Bime agveyteni diyor. Beni diyor azdırdın, ona karşılık ben de onları azdıracağım. İnsanoğlunu. Allah'ı suçluyor. Bu şeytanın ahlakı. Kendisi namaz kılmıyor. Ondan sonra Allah demek ki böyle yazmış ki ben kılmıyorum. Allah'ı suçluyor. Sen şeytan mı oldun? Allah yazdı ama yapacağın için yazdı. Yazdığı için yapmıyorsun. İnsan kendi cüzi iradesini kullanmak zorundadır. Onu kullansın, gerisini de eğer külli iradeyle olan bir olaysa zaten ondan sorumlu değildir. Biz cüzi irademizden sorumluyuz. Kader denizine dalmayın buyurmuş Peygamberimiz. Kader ana hatlarıyla böyle ama kaderin detayı var.
Daha derin meseleler var. Efendimizin ifadesiyle deniz. Yani kaderin her kısmını anlayamazsınız. O yüzden siz bilmeniz gerekeni bilin demek istemiş. Yapabilir misin farzları? Yapabilirsin. Haramlardan kaçınabilir misin? Kaçınabilirsin. Ya sen ne yapacaksın gerisini? Farzları yap, haramlardan kaçın, Allah'a itaat et. Bunu yapamaz mısın? Yaparsın. Sen bilmen gereken bu. Cüz'i iradenden sorumlusun. İradenin içinde olan, onun dahilinde olan meselelerde yapman gerekeni yap, kaçınman gerekenden kaçın. Allah'a suçlamayı bırak, suçu ona buna atmayı bırak. Kaderimde yazmıyor mu? Varsa o zaman benim kabahatim ne? Allah'a suçlar gibi konuşmayı bırak. Allah sana zulmetmez. Allah'a iftira atma. Sana anan baban bile böyle bir haksızlık yapmaz. Allah yapar mı?